Herkese merhabalar. Nancy Queen'dim. Size bugün bir konudan bahsedeceğim. Arkadan rüzgar sesi gelirse özür dilerim. Balkondayım çünkü. Queen hakkında bu Türkiye, yani Türk olarak Tokotuber olarak en büyük Tokotuber'dan bahsedeceğim. Yani kendi düşüncelerimi yansıtacağım. Evet arkadaşlar, biz de öyle düşündük ablam anlattıktan sonra. Arkadaşlar bence çok abartılıyor. Kaç aydır video atmıyor. Yani ben daha çok uğraşıyormuşum gibi geliyor. Mesela tamam, edit konusunda iyi. Komik şeyler yapıyor. Videoları güzel. Ama çok şımarmış gibi geldi bana. Son zamanlarda hatta şey oldu mesela, video atmıyor neredeyse. Bakıyorum hatta acaba yani nasıl gelişmiş diye bakmaya çalışıyorum. Kopya amaçlı değil bu arada tabii ki, onun kadar yani çok iyi bir tokatubur ama bu aralar yani biraz beğenmemeye başladım. Daha çok uğraştığımı düşünüyorum. Daha fazla video attığımı düşünüyorum açıkçası. Ne sebeple olursa olsun bence başka bir videolardan çekerdi yani. Evet arkadaşlar, ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz ailecek böyle, bu şekilde düşünüyoruz. Ben düşüncelerimi paylaştım. Düşüncelerinizi şeyde paylaşırsanız, yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Görüşürüz. Sizleri seviyoruz.